İnsan tövbe alıyor. Bu tövbe nedir? Gayesi nedir? Gayesi poşmanlıktır. Allah-u Teala çağırıyor. Ya Rabbi diyor. Ben poşmanım diyor. Poşmanlık demek vazgeçmektir. Günahlara vazgeçmek. Bütün günahlara ben poşmanım diyor. İnşallah bir daha yapmayacağım söz veriyor Allah-u Teala. İşte insan o sözün üzerinden durarsa, günah yapmazsa Allah-u Teala bütün günahları afu eder. Sonra afudur ve afu de sever, hem de afuçudur, afu eder. Ama insan evliyalardan kandırmış olanlar var, peygamber kandırmış olanlar var. Ama insan Allahu Teala kandıramaz. Mümkün değil. Hem zahiren biliyor, hem manen biliyor, hem bütün insanın hareketlerini de biliyor. Gizlilik ondan yok. Mümkün değil. Onun için çok dikkatli olmayı lazım. İnsan bilecek ki daimen Allahu Teala'nın huzurundadır. Sonra o bakıyor. Hem de kalbine bakıyor. Bütün hareketlere bakıyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Sonra dünya fanidir. Dünya ebedi değil. İnsan dünyaya gelince hiçbir dakika, hiçbir saniye durmadan hareket ediyor, gidiyor. Durmaz. Ölünceye kadar. Ama ölümden sonra bir hayat daha var. O hayat aynı şimdi hali hazır insan nasıl hayattadır? Kalkıp oturup gidiyor, geliyor, konuşuyor, yemek yiyor mesela, birbirine tokat attığı zaman nasıl acıyor? Aynı bu hal var, bu hayat var. Ama o hayat bir daha ölmez. O hayat ölüm yok. O hayattan dönmek de yok. Bir daha dünyaya dönmek yok. O hayattan poşmanlık yok. Tövbe yok, çalışmak yok. Bir daha insan çalışmaz, kazanmaz. Tövbe almak yok, poşmanlık yok. Yani azap görür, cehenneme girer, neuzubillah. Yani da cennete girer, keyif yapar. Bu iki maddeden ahiretten başka bir şey yok. O iki maddede dünyada olur. Dünyada da iki yol var. Başka yol yok. Bir yol tarikat-ı müstakimdir. Kur'an-ı Kerim'in yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Bir yolda şeytan lanetidir. İnsan hangisi yol tercih ederse, hangisi yol isterse Allahu Teala onu nasip eder. Ama Allahu Teala söylüyor, söylemiş. Bak bu yola gidersiniz, mükafat alacaksınız. Bu yola da gidersiniz, büyük azap göreceksiniz. Allahu Teala. Hiçbir peygamber, peygamberler demek elçi demektir. Elçi haberleşme demek. Yani Peygamber Allahu Teala'nın arasından, insanın arasından haberleşmedir. Onlar haber alıp bütün insanlara elan eder. Cinlere elan eder. İşte insan onun sözünü tutarsa, peygamberlerin sözünü tutarsa, onun emrini tutarsa kurtarmıştır. O büyük mükafat alır. Ama şeytanın lanetinin yoluna giderse, onun sözünü tutarsa büyük azaplar görür. O muhakkaktır. Hiç şüphe olmadan. Mümkün değil. Hem Allah